Selam dostum, 10. sınıf arkadaşım, hoş geldin. Birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmasıyla beraberiz. Dostum daha önce sana birkaç tane yazılı hazırlık çalışması yapmıştım. Şimdi yenisiyle devam ediyoruz. Yine Maarif Team ekibi olarak fizik, kimya, biyoloji, matematik bütün branşlarımızda hocalarımız senin için yazılı hazırlık çalışmaları hazırladı, yaptı, kaçırma derim. Yine ben burada soruları öğretmenlerin sorabileceği soruların tarzında seçerek özellikle yapmaya çalıştım. Evet dostum, dersimize başlayalım, soru çözümlerimize başlayalım. Aşağıda verilen tepkimelerin alt mikro seviyede modellemesini çizdiniz demiş. Dostum öğretmen arkadaşlarımız bunu sorabilir. Bak burada ne var? İki tane H2 var. H2'leri şöyle yapalım. H2'leri ben biraz küçük yapayım şu şekilde. Ama bundan ne kadar olacak? İki tane olacak. Bak bu H2 olsun. Evet bundan iki tane olacakmış. Evet aynısını çizmeye çalışıyorum. Bir tane de H2 burada. Hocam bir tane O2. O2'yi de şöyle bir büyükçe yapayım. Aradaki fark belli olsun. Şimdi iki tane H2 oluşmuş. Şimdi bak burada H2O'da bir tane oksijen, iki tane hidrojen var. Yani sen şöyle O'yu çizeceksin. Ona küçük olarak şekilde şu şekilde ne yapacaksın? Oksijenleri, özür dilerim hidrojenleri bağlayacaksın. Böyle yapacaksın. Bu şekilde öğretmen arkadaş zaten senin bunları farklı farklı yaptığını anlayınca bunu kabul edecektir. Bak 2H2 oldu, 1 O2, 2 tane de H2 oldu. Ha, içine sen yine şuraya oksijen, işte şuralara hidrojen diye böyle yazıp gösterebilirsin. Gelelim B şıkkına. 2CO, O2, 2CO2 demişiz. Bak CO yani farklı olacak. Yani C'yi şöyle çizeyim, O'yu biraz daha büyük çizeyim. Ama ondan ne kadar olacak? 2 tane. Bak şöyle şu şekilde de bunu çizdim. O2 olacakmış hocam. O2'yi de bak şöyle, hadi onu da böyle çizelim. Bak bu da O2'miz olsun. CO2 dostum bak CO2'de bir tane C, iki tane oksijen var. Şimdi bak C'yi şöyle küçük yapmıştım. Evet bu C olsun. Ona da böyle biraz büyük olarak şu şekilde oksijenleri bağlayayım. Evet yine bir tane daha çizeceğiz ama eksik çizersek öğretmen arkadaş kabul etmez, not vermez dostum. Evet böylece birinci soruyu halletmiş olduk. Gelelim ikinci soruya. Kesinlikle molden soru gelecek. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane C2H4 molekülü kaç mol karbon ve kaç mol hidrojen atomu içerir demiş. Dostum hemen ne yapıyoruz? N eşittir verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölüyoruz. Verilen tanecik sayımız kaç? 12,04 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bu işlemi yaptığın zaman dostum 12,04'ü 6,02'ye bölersen ne çıkıyor? 2 çıkıyor değil mi? Buradan 2 mol geliyor. Evet 2 mol elimizde C2H4 varmış. Şimdi diyor kaç mol karbon içerir? Yaz dostum 2 mol C2H4. Şimdi bak orantısız yapacağım. 2 ile şu 2'yi çarparsan buradan 2 çarpı 2 4 mol direkt karbonu bulursun. Şu 2 mol ile şu 4'ü çarparsan oradan da direkt 8 mol hidrojen bulursun. Şimdi öğretmenimiz bunu kabul etmezse ne yapacağız hocam? O zaman şunu yapacaksın. 1 mol C2H4'te 2 mol karbon varsa 2 mol C2H4'te X diyeceksin. 2 çarpı 2'den bak X eşittir 4 mol karbon çıkacak. Aynı mantıkla bak burada yapacaksın. 1 mol C2H4'te 4 mol hidrojen varsa 2 mol de X diyeceksin. 4 kere 2 ne çıkacak? 8 çıkacak. Böylece bunu da bulmuş olduk. Evet, gelelim 3. soruya. 4 mol hidrojen atomu içeren, evet öğretmen arkadaşlarımız içerenli sorulardan da çok sorar. Aşağıdakileri soruları yanıtlayınız demiş. Dostum bir kere şu 4 mol hidrojen atomu içeren kısmından benim şunun molünü bulmam lazım. Hocam benim en nefret ettiğim sorular bu içerenli sorular. Dostum onun için bir formül uydurduk. Ne dedik? İçerenli sorularda N eşittir verilen değer bölü moleküldeki değer. Bak moleküldeki gördüğün değer. Verilen değer bak burada neymiş? Hidrojenden bahsediyor. Yani benim gözüm molekülde hidrojene gidecek. Verilen değer kaç? 4 mol hidrojen. Bak buraya yaz. 4 mol hidrojen atomu bölü moleküldeki hidrojenin sayısı kaç? Bak burada görüyorsun moleküldeki hidrojenin sayısı kaç? 8. Onu 8'e bölüyorum. 4 bölü 8'den 0,5 mol ne geliyor elimize? C10H8O4 geliyor. Böyle bulabilirsin dostum. Hocam bizim öğretmenimiz bunu böyle kabul etmez. Etmezse sana ben bunun orantısını göstereyim. Dostum bak şuradan baktın, şurada gördüm bak. Burada elimizde bak 8 mol hidrojen var ya, bak ona göre orantı kuruyorum bak. 8 mol hidrojen içeren C10H8O4 1 mol değil mi? Evet bak 1 mol. 8 mol hidrojen içeren C10H8O4 1 mol. Bak 1 mol. Bunun 1 molünde 8 mol hidrojen var. 4 mol hidrojen atomu diyor. 4 mol hidrojen atomu içeren işte C10H8O4'te X moldür. Ne gelir buradan dostum? 4 bölü 8'den 0,5 mol gelecektir. Bak böyle bulabiliriz. Şimdi kaç tane molekül içerir diyor. Elimizde 0,5 mol C10H8 ne varmış? O4 varmış. 0,5 mol. O zaman ne yapar? Biz molü taneye nasıl çeviriyorduk? Mol yerine sen Na yazarsan bak bunları öğren. Özellikle de canlı yayınlarda ben bunları anlatıyorum. Mol kavramı ile ilgili kafandaki soru işaretlerini gideririz. 0,5 Na yapar. Bak mol yerine Na yazarsak o zaman ne oluyor? 0,5 Na tane C10H8O4 yapar. Ya hocam bizim hocamız bunu orantıyla istedi dersen de o zaman şöyle yapacaksın. 1 mol bileşik Na tanedir. 0,5 mol bu bileşik X tanedir. Oradan 0,5 Na gelir. Kaç mol atom içerir? Dostum gel şuraya bak yazıyorum şimdi. 0,5 mol C10H8O4. Yani sana diyor ki bu kadar molüm var, içinde ne kadar mol atom var? Böyle bir soru gelirse toplam mol atom sayısını soruyor ya bak. 10 karbon var. 8 hidrojen var. Ne yaptı? 18. 4 tane yapar? 22 yapar. 22 mol. Yani sen şuradaki atomları topladın 22 yaptı. 0,5 ile bu 22'yi çarparsan 11 mol atom gelir. Hocam Orantıyla göster. Orantıyla gösterelim. 1 mol C10 H8 O4 22 mol ne var? Atom var. 1 mol C10 H8 O4'te 22 mol atom varsa 0,5'te X dersin. Yine ne çıkar? 11 mol atom çıkar. Kaç tane karbon atomu içerir demiş. Hemen yazalım bak. 0,5 mol C10 H8 O4. Dikkat et dostum, şu 0,5 ile ben hemen karbonun altındaki sayıyı çarpıyorum. Niye hocam? Ya dostum karbondan bahsedersen gözün karbona gidecek. Hidrojenden bahsedersen gözün hidrojene gidecek. Ya ben senin saçlarından bahsetsem hem kollarına bakar mısın ya? Gidersin saçına bakarsın ya. Gözünden bahsetsem gözüne dikkat edersin. Kulağından bahsetsem kulağına bakarsın yani. Burada da karbon atomunu sorduğu için gözün karbona gidecek. Buradan 0,5 çarpı 10'dan ne yapacak? Direkt çarptığın zaman 5 mol karbon atomu yapıyor. 5 mol karbon atomu kaç tanedir derlerse mol yerine Na yazınca da 5 çarpı Na tane karbon yapacak. Ya hocam orantıyla göster derseniz orantıyla da şöyle gösteriyoruz. Bak ben önce kısa yolları gösteriyorum, sonra orantıyla. Kaç tane karbon atomu içerir? Bizim elimizde 0,5 mol C10 H8 O4 yok mu? Var. Yazıyorum bak şimdi. 1 mol bileşikte, bak şu 1 mol bileşikte 10 mol ne var? Karbon var. 1 molünde 10 mol karbon varsa 0,5'inde X yapar. 10 çarpı 0,5 oradan 5 mol karbon yapar. 5 mol karbonda kaç tanedir? 5 çarpı Na tane karbon yapacaktır dostum. Evet, aşağıda verilen tepkimeleri denkleştiriniz. Kesinlikle öğretmen arkadaşlar denklem denkleştirme soracaklar. Eğer bunlarda sıkıntı varsa mutlaka denklem denkleştirme videolarını izle. Onlardan soru gelecek. Hocam ne yapacağız? En kalabalık atom grubunun sayısını 1 vereceğiz. Sonra bunun yanından itibaren devam edeceğiz. Bak 1 çarpı 2 alüminyum. 2 tane bu tarafta alüminyum var. Bak bu tarafta 2 tane alüminyum var. Bu tarafta kaç tane görüyorsun? Bir tane görüyoruz hocam. O zaman bunun önüne ne koyacağız? 2 koyacağız. Böylece denkleşmiş olacak. Şimdi buradan devam edelim bak. Şurada şu 3 sayısı 4 çarpı 3 10, 12 tane oksijen yapar. Bu 3 sayısını S'in altına getirdim. Bak 3 tane S var burada. Demek ki bak bu tarafta ne var? 3 tane S atomu var. Kükürt atomu var. Burada kaç tane görüyorsun? Bir tane görüyorum hocam. O zaman ne yapacaksın buraya? Bir 3 koyacaksın. Böylece denkleşecek. En son unutma her zaman şu kuralımız ne? Maho kuralımız var. Maho kuralımız ne der? Önce metal, sonra ametal, sonra hidrojen, sonra oksijen. Şimdi sırada ne var? Hidrojen var. Şimdi bak burada 3 kere 2 6 hidrojen var. Başka bir yerde hidrojen var mı bu tarafta? Yok. Hocam burada 2 tane görüyorum. Bu 2'yi 6'ya çevirebilmek için ne yapacağız? Önüne 3 koyacağız. 3 kere 2 6 yapmış olacak. Böyle denkleşecek. Evet dostum, dördüncü sorunun diğer şıkkına gelelim. C2H5OH. Evet bak bunun katsayısı ne olacak? 1 olacak. Bunun yanından devam edeceğiz. 1 çarpı 2 2 karbon. Dostum bak burada kaç tane hidrojen var? Bak buraya 1 koydun ya. 5 hidrojen buradan, 1 hidrojen de buradan, 6 tane hidrojen var. Hocam 6 hidrojen. Burada kaç gördün? 2 gördün. O zaman buraya ne koyacaksın? 3 koyacaksın. Bu tarz denkleştirme mutlaka gelecek bak. 3 koyduk. Şimdi dostum bak 2 çarpı 2 4 tane oksijen burada. 3 çarpı 1 3 tane oksijen burada. İkisini Topladın 7 tane oksijen yaptı. Hocam şimdi 7 oksijen. Bu tarafta kaç tane oksijen var? Bak şuraya artık bir sayısını koyduğun için şuradan şöyle dikkat et. Burada bir tane oksijen geliyor. Bununla oynayamazsın. Çünkü onun katsayısını koyduk. Orada bir tane oksijen var. Toplam 7 tane yapması lazım. Ne kadar oksijen lazım? 6 tane. 6 tane oksijen olması için şu O2'nin önüne hangi sayıyı koyacaksın? 3 sayısını koyarsan 3 kere 2 6 oksijen yapacaktır dostum. Gelelim bir hesaplama sorusuna. 17,6 gram C3H8 gazının tamamının yeterli miktarda O2 gazı ile tepkimesinden evet neler oluşur bunları sormuş. Dostum bak bu tarz sorularda tepkime denk mi değil mi diye bakacaksın. Ben baktım şöyle denk değil. O zaman ne yapacağız? Bunu denkleştireceğiz. Buna 1 vereceğiz. Yanından devam edeceğiz. Burası ne olacak? 3 karbon olacak. Hocam 8 tane hidrojen var. O zaman buraya ne gelecek? 4 gelecek. Şimdi oksijene gelelim. 3 kere 2. Bak şurada 3 kere 2 6 oksijen var. 4 tane de oksijen burada. 6 4 tane yapıyor. 10 tane oksijen var. 10 olduğu için şuraya ne gelecek? 5 gelecek. Ben şimdi onu yazayım bak. C3H8 artı 5O2 3CO2 artı 4H2O'yu yazdık. Dostum bu tarz sorularda verilen değeri ne yapacaksın? Mole çevireceksin. Yani 17,6 gram C3H8'i mole çevireceğiz. Bunu çevirmek için de zaten sorunun altında da bak şurada karbon 12, oksijen 16, hidrojen 1 falan bunlar verilmiş. Bunlar bize lazım olacak. Şimdi hemen onu bir çevirelim. 17,6 gramı böleceğiz MA'ya. Neydi formül? N eşittir M bölü MA yapacağız. M belli, kütle belli 17,6. Onu böleceğiz MA'ya. C3H8'in MA'sını şurada bulalım. Dostum C3H8 3 çarpı karbon artı 8 çarpı hidrojen. 3 çarpı 12 36. 8 de buradan gelir. Ne yapar? 44 yapar. 17,6'yı 44'e bölersen o da ne çıkar? 0,4 mol çıkar. Şimdi ben o 0,4 molü alıyorum. Bak özellikle de kırmızıyla göstereyim. O 0,4 molü alıyorum, buraya yazıyorum. Yazdım. Şunun katsayısı kaç? 1. Bak dostum. Şimdi kaç mol CO2 gazı oluşur demiş. Sen gideceksin CO2'nin altına ya X diyeceksin ya da bir soru işareti koyacaksın. Bak 1 mol harcanınca 3 oluşuyorsa evet bak 0,4 mol harcanınca soru işareti. Şöyle yaparsın. Kolayını göstereyim ben sana. 0,4'ün üzerinde 1 var. Soru işaretinin üzerinde 3 var. İç dış çarpım yaptın. 3 çarpı 0,4'ten soru işareti 1,2 mol CO2 gelir. Bak şurayı hemen 1,2 mol bulmuş olduk. Gelelim dostum şimdi B şıkkına, kaç gram H2O oluşur diyor. Bak onu da burada hemen bulalım. Şuradaki denklemin üzerinden bulalım. Aslında sorduğu soru önce H2O'nun molünü bul. Dostum bak burası 0,4 değil mi? Üzerinde ne var? 1. 0,4'ün üzerinde 1 mol var. Soru işaretinin üzerinde 4 var. 4 çarpı 0,4'ten ne yapar? 1,4 kere 4 16. 1,6 mol ne yapar bu? H2O yapar. Evet. Bize ne soruyor şimdi? Kaç gram? Dostum ne yapacağız? N eşittir M bölü MA değil mi? Hep bak bunu yapıyoruz. 1,6 molmuş. 1,6 mol eşittir. Dostum ne yapacağız? M bölü MA.
MA nedir dostum bizim? MA 18'dir. Sen 18'de 1.6'yı çarparsan 28,6 gram H2O çıkacaktır dostum. Gelelim 6. soruya. Amonyağın yanma tepkimesi 4NH3, 3O2, 2N2, 6H2O şeklindedir. Bu tepkimeye göre 16 mol amonyak 9 mol oksijen gazının tepkimesinden en fazla kaç mol su oluşur? Bu tarz sorular sınırlayıcı ve aşırı madde sorularıdır. Hemen yazıyorum tepkimeyi. 4NH3 artı 3O2 2N2 artı 6H2O. Evet dostum. Şimdi altına değerleri yazıyorum. Öğretmenler bunları sana gram da verebilir. Sen bunları mole çevireceksin. Bak 16 molü yazdım. Hem öğretelim hem de soru çözümü yapalım. 9 mol oksijen. Evet böyle koyduk. Şimdi başlangıçta bunlardan var, şunlardan yok. Öğretmenler sana bunu öğretirken buraya B yazdılar başlangıç, buraya D yazdılar, buraya da S yazdılar. Başlangıç, değişim, sonuç yazdılar. Hocam ben artanı sınırlayanı nasıl bulacağım? Dostum şunu yapıyoruz bak. 16'yı şuradaki 4'e bölüyorum. 4. 9'u 3'e bölüyorsun 3 kat. Katı küçük olan sınırlayan. Yani bu neymiş bu? Katı küçük olan bak. 3 kat 4 kat. Katı küçük olan sınırlayan. Bu ne oldu? Aşırı oldu. Sınırlayanın hepsi biter. Bunu mutlaka bileceksin. Sınırlayanın hepsi biter. Yani sen şuraya bir eksi 9 yazacaksın. Sana kolaylık olsun diye şöyle bir göstereyim. Bak dostum. Şuradaki 3 katı görüyorsun değil mi? İşte biz bu 3 katla, onu da kırmızıyla yapayım. Bak bu 3 katla şuradaki 4'ü çarparsak bak 3 çarpı 4 eksi 12 harcandı. Bak 3 çarpı 3 eksi 9 harcandı. 3 çarpı 2, 3 çarpı 2 6 oluştu. 3 çarpı 6 buradan da 18 mol oluştu. Şimdi bak sona gelelim. 16'dan 12 çıkardın 4 mol kaldı. Burası ne oldu? 0 oldu. Şurası ne oldu? 6. Burası ne oldu? 18 mol oldu. Bak en fazla ne kadar su elde edilmiş? 18 mol. Artan madde kimmiş? NH3. Ne kadar? 4 mol dostum. Gelelim 7. soruya. 400 gram CaCO3 katısı ısıtıldığında CaO katısı ve CO2 gazı oluşuyor. Oluşan CO2 gazı 44 gram olduğuna göre tepkimenin verimi yüzde kaçtır demiş. Dostum verim önemli. Verimden kesin öğretmen arkadaşlar soru soracaklar. Evet, CaCO3 açtık biz bunu. Tepkimeye soktuk. CaO katısıyla CO2 oluşmuş. Böyle de denk. Şimdi 400 gram CaCO3'ü ne yapacaksın sen? Mole çevireceksin. Hocam onu nasıl mole çevireceğiz? Gram verildiyse hemen aklına N eşittir M bölü MA formülü gelecek. 400 bölü CaCO3'ün MA'sı. CaCO3 bak 1 Ca oradan 40 geliyor. 12 buradan 3 çarpı 16 48 buradan geliyor. Hepsini toplarsan 100 yapar. 400'ü 100'e böldün 4 molmuş. Bak bu ne kadarmış? 4 mol dostum. Şimdi bu tepkimeyi başlatmışsın. Bu tepkimenin sonucunda 44 gram CO2 oluşmuş. 44 gram CO2 kaç mol dostum? 44 bölü yani N eşittir M bölü MA yapıyorum kütle verilince. Bunun MA'sını bulacağım. C artı 2 oksijen 12 artı 2 çarpı 16 bunları topladın 44 yaptı. 44 bölü 44'ten 1 mol elde etmişsin. Bak dostum dikkat et. Şimdi verim şudur. Verim neydi dostum? Gerçekler bölü hayaller Çarpı 100'dü. Ben şimdi tekrar sana bunu hatırlatayım. Dostum mesela sen çok zengin bir insan olacaksın. Düşünüyorsun 10 tane spor araba alacağım. 10 tane spor araba almayı hayal ettin. Fakat çok zengin oldun, 6 tane spor araba aldın. O zaman nedir verimin? %60'tır. İşte bak gerçekleştirebildiğin değer 6, hayalindeki değer 10. İşte kağıt üzerindedir bu. Hayaldeki dediğimiz kağıt üzerinde. Teorik olarak hesap ettiğin. Bak şimdi kağıt üzerinde acaba CO2'den ne kadar oluşmalı hesap edelim. 1 mol kalsiyum karbonat parçalanınca 1 mol karbondioksit oluşuyor. 4 mol parçalanınca soru işareti oluyor. Sen 4'ün üzerinde 1 var. Soru işaretinin üzerinde 1 varsa o zaman soru işareti ne çıkmalı? 4 mol çıkmalı. Bak 4. Yani teorik verim kaç? Hayalde olan, hesapta olan kaç? 4. Ama gerçekte olan kaç? Bak hesap ettik. 1 mol 1 bölü 4 çarpı 100'den verim ne geliyor? %25 geliyor. Verim budur dostum. Gerçekler bölü hayaller çarpı 100. Bazen gaza gelirsin, dersin ki bugün eve gideceğim 100 tane soru çözeceğim. 25 tane çözersin. Verim nedir? %25'tir işte. Yani gerçekler bölü hayaller çarpı 100'dür. Evet dostum 7. Gelelim 8 soruya. 8 soruda sorulabilir. Aşağıda verilen birim dönüşümlerini yapınız demiş. 0,1 atmosfer kaç milimetre civadır? Hemen şunu yazalım. 1 atmosfer 760 milimetre civaydı dostum. Eğer ki 1 atmosfer 760 milimetre civaysa 0,1 ne yapacaktır? 76 milimetre civa yapacaktır. 200 torr kaç santimetre HG'dir demiş. Dostum biz şunu biliyoruz bak. 760 milimetre civa eşittir 760 torr yapıyor. Yani torr dikkat et 760 760 birbirine eşit. O zaman 200 torr dostum bak 200 torr ne yapar? 200 milimetre civa yapar. 200 milimetre civa ne kadar santimetre civa yapar? O da 20 santimetre civa yapar. 500 mililitre ne kadar litredir demiş. Şunu biliyoruz. 1 litre eşittir 1000 mililitredir dostum. 1 litre 1000 mililitre ise o zaman 500 mililitre ne olacak? 0,5 litre yapacak. Yaz buraya 0,5. Şunu biliyoruz bak. Desimetre küp ne kadar mililitredir demiş. Dostum 1 desimetre küp eşittir 1 litre. Yani bak 1 desimetre küp 1 litre, o da eşittir 1000 mililitre yapıyor. Ne kadar mililitre yapar? O zaman 1 desimetre küp 1 mililitre ise 3 desimetre küp 3 litre yapar. O da ne yapacaktır? 3000 mililitre yapacaktır dostum. 127 derece kaç Kelvin'dir demiş. Dostum Kelvin nasıl hesap ediyorduk? Kelvin eşittir santigrat derece artı 273. 127 derece 127 artı 273 yaparsan buradan ne gelir cevabımız? 127'yi toplayalım şöyle. 7 3 tane 0 7 2 9 0 2 1 3 1 elde 4'müş. Evet ne geldi? 400 Kelvin geldi dostum. Gelelim 9. soruya dostum. 9 sorumuzda böyle bir gaz sorusu, gaz yasası sorusu. Şimdi soruyu bir okuyalım. Aşağıda görseli verilen sistemin sabit sıcaklıkta musluğu açılıp Sistemin dengeye gelmesi bekleniyor denmiş. Ve bak dostum son basınç soruluyor. Burada ne olmuş? Gazın miktarı değişmiş mi? Gaz bu sistemden dışarı çıkmış mı? Hayır. Sıcaklığı sabit mi? Sabit. Bak T sabit, N sabit. İşte T ve N sabit olduğunda burada olan olay Boyle yasasıdır. O da P1 V1 eşittir P2 V2'dir. Dostum ben kendi kanalımda da anlatırken şöyle yapmıştım, hatırlıyor musun? P1 V1 bölü N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2. Kendi formülünü kendin türet demiştim. Bütün gaz yasaları buradan türetilir. Şimdi sabit sıcaklıkta demiş ya, o zaman T1 ile T2 gidecek. Aynı mol. Mol sabit. Çünkü mol değişmez, buradan dışarı çıkmaz. Moller de gitti hocam. O zaman bak P1 V1 P2 V2 kaldı. Şimdi yapalım. 5 atmosfer çarpı 1 litre. 5 çarpı 1 litre eşittir. P2'yi bilmiyorum. V2 4 litre buradan 1 litre buradan artık bütün bir kap oldu. O da ne oldu? 5. Buradan dostum ne yapar P2? 5 bölü 5'ten 1 atmosfer yapar. Evet dostum, böylece 9 soruyla çalışmamızı bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Özellikle bak canlı yayınlar için bildirimleri açmayı unutma. Canlı yayında mol kavramı olsun, hesaplamalar olsun birçok şeyi senin kafana yatacak şekilde anlatıyorum. Çok daha rahat öğrenirsin. Dostum inşallah en yüksek notu alırsın. Seni seviyorum. Kolay gelsin. Başarılar dilerim dostum.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.